Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zengin Luna Parkı versus Fakir Luna Parkı yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara Luna Park yazmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin yorumlarına kalp bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum Uzay Bey ailesi. O zaman başlayalım. Bakalım başımıza neler neler gelecek. Şimdi biletlerimizi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada biletlerimiz var. Hani inanılmaz şeyler var. Bakalım e, Zengin Luna Parkı nasılmış. Şimdi şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi o kadar fazla şey var ki arkadaşlar. Hani bazı şeylere binemeyebilirim bile. Gerçekten çok korkuyorum. Mesela bu. Bakalım şöyle bir tipi var. Enayi ay yakışıklıya benziyor. Hemen şöyle girelim içeriye bakalım. Oha, zümrüt var. Ödül zümrüt galiba. Şöyle başlayalım bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Şu bakalım şöyle, bizi hırsız sanmasınlar. <laughs> Evet, girdik Luna Park'ımıza arkadaşlar. Orası Luna Park'ın girişiymiş. Burada ok aldık. Sonra burada vagonumuz var. Aha, buradan bir yerlere geçiyorsun ama anlamadım. Allah! Dur dur dur, içine girdik. Vallahi çok ilginç şeyler var. Burada bir iksirci abimiz var. Sen şeker mi veriyorsun iksirci abi? Bu arada arkadaşlar maalesef korona oldum. E, dördüncü gün. E, kendimi yavaş yavaş toparlıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, elimden gelen her şeyi yapacağım sizlere eğlendirebilmek için. Şimdi bakalım burada ne var? Aha, büyü masası var. Abi bir Luna Park'ta her şey olabilir mi arkadaşlar ya? Gerçekten hani adına göre zengin Luna Parkı. Direkt zengin Luna Parkı arkadaşlar. Start game. Oyuna başla. Oha. Oha, bir dakika. İnekleri öldür diyor. Hemen öldürelim. Okum yok. Dur, ok lazım bana. Okla. Heh, şuradan okumuzu aldık. Şöyle okları vuruyor, okları vuruyoruz diyorum. İnekleri vuruyoruz. İnekler buraya gelmeden önce öldürmem lazım. Yoksa kaybedeceğim oyunu. Olamaz. Dur, gelmeyin lan. <laughs> Gelme bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sakin olun kardeşim. Sakin olun be. Tamam, bunların işini bitirmeyi başardık. Çok zevkli değil mi oyun ya? Bayağı eğlenceliymiş. Şu derileri de toplayalım, satalım. Yavaş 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 bak. Hızlanma, hızlanmayın kardeşim bak. Yavaş olun, sakin olun bak. Oha, dur bir dakika. Şöyle buradan ok atalım. Burada da ok makinemiz var. Dur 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 dur. Zaman doldu. Zaman doldu ama hiçbir inek geçmedi galiba. Vallahi bütün ineklerin işini bitirdim. Tamam. Bunlar son inekler. Bunları da geçersek kazanıyoruz oyunu arkadaşlar. Bak zümrüt verin, o kadar şey yapıyorum. Ama o diğer oyunda da geçerli olabilir. Şimdi öldürdük hepsini. Evet, birinci oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Şu okları geri bırakalım mı? Yok, bırakmayalım. Başka oyunlar da oynarız biz bu oklarla. Şimdilik. Bu neymiş böyle? Burada şeyler var. Dur bakalım şimdi. Şöyle vagonumuz varmış burada. Vagonu mu okluyoruz? Nereye okluyoruz? Abi nereye okluyoruz abi? Şimdi baksanıza her şey var. Burası neresiymiş? Burası yemek yeri galiba. Bakalım. Şöyle. Aa, pasta falan var. Aa, yemek. Yemek verdi. Düğmeye tıklıyorum, yemek veriyor bana. Oha, çok güzel. Burası galiba bedava yemek yeri. O kadar zengin şey ki bedava yemek yiyoruz. Şimdilik. Bakalım neler varmış.
Bu neymiş? Vallahi ilginç bir şeye benziyor. Dur bakayım. Şöyle ok mok atalım bir yere. Bu nasıl başlıyoruz? Oyna başla. Başla. Bakalım ne oldu? Ah! Oo, bu bayağı zora benziyor. Dur dur dur. Tavuklar aşağı doğru iniyor. İşlerini bitirmemiz gerekiyor. Tamam. Şunların etini toplarız, satarız. Zengin Luna Parkı'na gelmişim, hala et toplayıp satma peşindeyim arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim ben ya. Harbiden ben böyle bir şey görmedim. Şimdi şunları bir öldürelim bakalım. Allah! Kazanıyorum oyunu. Kazanıyorum oyunu. Çok kolay. Hemen şöyle oynayalım ama biz oyuncuyuz ya. Yalnız ne kadar fazla tavuk oldu ya. Bunlar aşağı düştüğü zaman kaybediyoruz Uzay Bey ailesi. Ama düşmediği zaman da hepsinin işini bitiriyorum. Benim babam eskiden snipercılık yapıyordu. Herkesi tam kafadan vuruyordu. Şöyle tavuğun kafasından vuralım. Hop. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunların da işini bitirelim. Tamam, bu kadar yeter. Şu tavukları da toplayalım ya. Biz bunları satarız arkadaşlar. Ne? Aa, zümrüt. Oha. Oley. Zümrüt geldi. Tavuklar indi. Tamam, sıkıntı yok. Ben bütün her şeye bakmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bunun ikinci partını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben Luna Park'ı çok seviyorum. Burada da okyay var hazır. Tamam, burada haritamız var. Allah, bulmaca gibi bir şey galiba bu. Aman abi, ben bulmacaları hiç sevmem biliyor musunuz? Çocukluktan beri hiç sevmem ben bulmacaları. Kurabiye eventi. Kurabiye mi yiyeceğiz la? Dur bakalım. Oh, kömür var. Oo, yemeklere bak. Abi kendi tarlanı kendin oluşturuyorsun ya. Bu kadar zengin Luna Parkı görülmemiş harbiden. Tavuk kaçma bir yere tavuk. <laughs> Şimdi bu neymiş? Şunları vuruyor muyuz? Ne yapıyoruz? Köylü ne haber köylü? Vallahi çok ilginç şeyler var biliyor musunuz arkadaşlar? Aha. Dur bakayım. Şunları mı vuruyoruz? Galiba vagonları vurduk. Tamam. Burada da diğer vagonlarımız varmış. Aha, orada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Vallahi bilmiyorum. Dur bakalım bu neymiş? Buradan bir şey mi okluyoruz? Oo, bu fena bir şeye benziyor. Düğmesi nerede bunun, başlangıç düğmesi? Hmm, bakalım. Şöyle bakalım bakalım burada neler varmış. Hmm, bu personel odası galiba. Buraya giremiyoruz. Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Arkadaşlar şuna bakın. Oha, tren var orada. Hız treni var. Orada çok garip bir şey var böyle daire şeklinde. Vallahi çok ilginç şey. Aa, buradan zıplıyoruz. Bir dakika, düşmek istemiyorum. Bir dakika. Hop. Ben buraya nasıl zıplayacağım? Vallahi zıplayamam. Allah. Aha, zıpladım. Arkadaşlar hadi yapıyoruz. Yapıyoruz lan. Hadi lan. Ah, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bu. Başarıyorum. Lütfen düşmeyeyim. Tamam, çok güzel. Oyuncu bir. Tamam. Bu kazandık bunu arkadaşlar. Vallahi kazandık. Hemen geri döndük.
Şimdi nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek. Haritamızı bir açalım. Şimdi kendimi bile göremiyorum ben bu haritada. Ne kadar büyük bir Luna Park'a gelmişim. Ben burada... Oha, zümrüt. Buradan da bir zümrüt kazanmışız. Çok güzel. Beleş zümrüt. Oynadığımız oyunlar bize zümrüt hediye ediyor arkadaşlar. Ha, bu Luna Park'ın girişi. Tamam. O zaman şunun başlangıcı nerede? Burada inek vurmuştuk. Burada ne olmuş? Allah çok iyi ya. Dur bakalım. Burada hız trenleri var. Hız trenlerine de bineceğim bu arada. Aha. Bu ilginç bir şeye benziyor. Bir şeyin ağzına girdik şu anda. Orada bir şey, lavlı falan bir şeyler filan filan var. Dur bakalım şöyle. Kolay. Aha, kürek verdi bize. Kürekle ne yapacağız? Kürekle ne yapacağız? Toprak, bu toprakları mı kazacağız? Kolay diyor. Nasıl kolay lan? Allah! Yanıyorum. Yanıyorum Mamur abi. Vallahi aha bir tane elmas. Ay zümrüt. Tamam, zümrütümüzü alalım. Ama anlamadım vallahi ne olduğunu. Neyse. Ben buradan kaçıyorum. Şimdi başka şöyle. Aha orada sulu mulu şeyler var. Yukarı çıkmalı böyle merdivenle. Arkadaşlar haritamız çok büyük olduğundan hiçbir şey ben de bilmiyorum. Sizlerle öğreneceğiz. Çok da eğleneceğimizi düşünüyorum. Sizin de hoşunuza gittiğini biliyorum. Şimdi aha şurada bir geçit var. Acaba geçsem mi? Acaba bilmiyorum. Geçelim hadi. Oo, burada fena kafalar var. Şöyle tıklayalım. Bakalım ne oluyor orada. Tıklıyor muyuz burada gerçekten? Bakalım kafalar falan var burada. Hmm. Şimdi burada ne varmış? Taş. Kağıt, makas. Aa burada iki kişi oynadığınız zaman şey, aa zümrüt aldık. Aa, taş kağıt makas oynuyoruz. Oha. Kağıt. Makas. Makas. Yine zümrüt aldık. Kazandık arkadaşlar. İki tane de zümrüt buradan. Taş kağıt makas oynayarak iki tane daha zümrüt kazandık. En kolayı bu oldu valla. Start. Başla bakalım. Oha. Nasıl vuracağız bunları? Dur bakalım. Oha. Çok hızlı gidiyorlar lan. Domuzcuk vuramıyorum ya. Oha bir dakika. Abi çok zormuş bu. Direkt gidiyorlar. Bu, bu, <laughs> vuramadım tavukları. Neyse devam edelim arkadaşlar oyunumuza. Buradan farklı bir yere çıkıyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Burada bir sandıklarımız var. Kum ve T N T'ler var. Oo. Kum ve T N T'yi aldık.
T N T'leri böyle koyalım. Ha bir dakika, anlamadım şu an ben bunu. Çok ilginç oyunlar var harbiden. İnanılmaz ilginç oyunlar var. Yani ben bile arkadaşlar şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ama bir dakika, T N T buraya koysak patlar mı lan? Şimdi patlatmayalım kendimizi. <laughs> Aman aman aman. Ben buradan kaçıyorum. T N T M N T var, ben korktum. Bunları satarız. Mis gibi para. T N T parası arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Orada içeride ne var? Otel. Aa, otel. Oha. Nereye geldim lan? Allah. Woohoo. Oha, bayağı iyiymiş. Bayağı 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 iyiymiş. Bir dakika, burada fena bir oyun dönüyor arkadaşlar. Daha Luna Park'ı yeni keşfetmeye başladık harbiden. Şöyle üste çıkalım bakalım üstte neler var. Aa, su kaydırağı var. Allah. Vallahi çok iyiymiş süper kaydırak. Şu an kayıyoruz. Tekne verseniz daha iyiydi abi. Ama neyse, bu da eğlenceliymiş. Huu, şöyle düştük. Tamam. Abi bu çok iyi ya arkadaşlar. Harbiden bu bayağı iyiymiş ama bu çok zor ya. Durun bakalım. Şuradan atladık bu sefer de. Bakalım nereye gidiyoruz. Allah! Tamam. Yine tutturduk. Aha, Enderman var orada. Enderman oyunu. Arkadaşlar gelin bakalım. Enderman oyunda ne varmış? Harbi merak ettim. Şöyle uçalım. Şöyle. Tamam. Bakalım Enderman oyununda ne varmış harbiden. Bayağı merak ettim arkadaşlar. Bunun içinde falan bir şey mi var? Yazık, Enderman'i patlattık. Şu, oha. Zombi var burada bir tane. Burada çok ilginç oyunlar var. Harbiden çok ilginç şeyler var. Oo, bu ne böyle abi? Burada fena bir tren var. Buna binelim mi? Vay abi, çok iyi oyunlar var ya. Harbiden hani ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Vay be. Vagon, vagon aldık. Vagonu koyduk. Buradan başlıyoruz. Allah. Var ya, bunu gerçekte olsa hayatta bilmem böyle bir şey. Altta bak ne kadar fazla tren var, görüyor musunuz Uzay Bey ailesi? Altta çok fazla tren var. Harbi çok ilginç. Şunlara bakın, çok fazla şey var. Çok güzel. Woohoo! Uçtum arkadaşlar. Burada bir kırmızı tren var. Siyah tren var. Burada ne varmış? Oha, böyle uçan şeyler var. Buralar ilginç. Bunların içine mi biniyoruz? Vallahi çok ilginç şeyler var. Arkadaşlar bunları diğer videolarda e, keşfetmemi istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Ben bayağı beğendim açıkçası. Burada ne yazıyor? Bu neymiş? İki, aha, iki bin on beşe git, iki bin on üçe, iki bin on dörde git.
Parkur yok mod, şaka modu. Çık buradan çık. Trollüyorlar bizi ya. Trollmüş bu. Baksanıza çıkamıyoruz abi, ne kadar trolle geldik ya. Bu nasıl? Oha. Harbi fena bir trolle gelmişiz. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyoruz, çıkamıyoruz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.